7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
You'll never have the sacred stone.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu bir boyun masaj aleti. Titreşimli ne yazıyor hatta ben size söyleyeyim. Omuz ve boyun masaj aleti şeklinde bir ürünümüz mevcut. Burada Türkçe açıklamasında 2000 amper bir pile sahip olduğu, 7.4 watt, 20 watt'ta güç, şarj süresi 2 saat gibi bilgiler yer alıyor. Giyilebilir sırt çantası tasarımlı. Başlık boyunları omuza daha geniş alanlara ulaşmak kapsamlı bir masaj deneyimi sağlar. Silikon kauçuk kapaklar cilde naziktir şeklinde bir bilgi var. Tabii ki ürün Made in China, yani Çin malı. Bunu çok marka yapıyor aslında, hepsi muhtemelen yine bir fabrikadan çıkıyor. Yani bunların tasarımı yine Çin'den geliyor. Biz de bu ürünü bu şekilde tercih etmiş olduk. Ürün fiyatına gelirsek ortalama 700 lirayla 1400-1500 arasında değişiyor. Bunu 700 liraya almıştık. Hemen kutu açılışını yapalım. Evet. Bu şekilde bir de bunun tabii ki şeyi çıktı. Kullanma kılavuzu şeklinde bir kılavuzu çıktı. Buradan da tabii ki bakabiliyoruz. Garanti belgesi gibi bir belgede yer alıyor. Başka da bir şey yer almıyor. Şimdi ürüne hemen hızlıca bakalım. Şarjı var mıdır? Emin olamadık tabii ki. Şarjı bu arada şarj olma yeri de Type-C. Vallahi mükemmel olmuş artık. Hani Type-C'ler globale döndü sanırım. Her şeyde yapıyorlar. Ürünümüz bu şekilde. Şimdi bir açıp hani en azından şu şekilde nasıl bir şey yapıyor. Hemen buna da bir hızlıca bakalım. Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde masaj yapıyor. Hemen şurada power'ın bir altında power'a uzun süre basıyoruz açmak için. Mod değiştirme tuşu var. Bunlar modları değiştiriyor. Bir alttaki de hız kademesi aslında. Hızı artırıp azaltabiliyorsunuz. En alttaki de sıcaklık diye geçiyor ama hani ürün ısısı olduğunu düşünmüyorum. Zaten herhangi bir şey de yanmıyor üzerinde. Yani bastık bakalım. Bu şekilde masaj yapıyor aslında. Ben modu şöyle değiştireyim. Mesela gördüğünüz gibi boyun ve sırt için. Hemen hızlıca ürünü takalım. Şu şekilde aslında boyun kısmına takıyoruz. Şurada bir sırt çantası gibi aslında takmamız gerekiyor.
Sırt çantası gibi takıyoruz. Şuradaki güvenlik şeyini arkadan takıyoruz ki tam anlamıyla sıkıştırsın. Şu şekilde taktım. Evet, sıkıştırdığı gibi hemen çalıştıralım. Şöyle olması gerekiyor muhtemelen. Evet, şu anda masajımızı yapıyor. Gayet iyi. Güzel. Sadece boyun ve sırt kısmına yapıyor. Oldukça da iyi sıkıyor diyebilirim. Hızını ben şu anda artırdım sanırım. Şimdi azalttım. Daha sakin bir masaj yapıyor. Ürün genel olarak başarılı diyebilirim. Şu şekilde hani bir ihtiyacınız varsa hani 700-800 bandında alınabilir. Ama sadece boyun ve tam boynunuzun altındaki omuz kısmı, hani başka bir yere yapamıyor. Bir de eğer geniş omuzluysanız veya biraz daha kas kütlesi fazlaysa omuz kısımlarında çok başarılı olamayabilir. Ama genel hatlarıyla başarılı. Böyle bir şeye ihtiyacınız yoksa, yani çok fazla boynunuzda tutulma vesaire yoksa çok da tercih edilebilecek bir cihaz mı? Orası soru işareti diyebilirim. Şu anda masajı gayet iyi. Hatta bir tık acıtıyor da <laughs> diyebilirim. Şu anda hızlı da olduğu için. Şu alanları ve şu kısmı şu anda yapıyor. Şu şekilde de yanda göstermeye çalışayım. Yani güzel tutuyor şu anda, tam sırt çantası gibi giyip arka taraftan da bağladığınızda güzel bir şekilde masaj yapabiliyor. Ben şu anda durdurdum. Ürün ayrıca kol, baldır gibi farklı kas grupları içinde yine kullanabiliyorsunuz. Ben şu anda kas grubu için, evet, şu anda güzel bir şekilde masaj yapabiliyor. Hatta bunu biraz modunu değiştirelim. Ama tabii ki bir ensedeki, yani boyun kısmındaki gibi bir sıkma işlemi olmuyor. Ama burada da fena değil. Bunu aslında baldırlarda vesaire yine yapılabilir. Şuralara ya da omuzunuz tutuldu. Omuzunuza şu şekilde Yani çok etkili olmasa da omuz kısmına da masaj yapabiliyor. Yani şu şekilde biraz daha etkili oldu. Biraz bastırdığımda etkili oldu diyebilirim. Bunun dışında sırt kısmı için boyun hariç yapılabilir mi diye şöyle baktığımda, yani şu şekilde sırt kısmına da yapabiliyorsunuz. Yani boyun hariç. Ama tabii buradaki boyundaki kadar etkili olmuyor. Buradaki biraz daha etkisiz kalıyor. Ama fena değil diyebilirim. Özellikle boyun sırt kısmı ve baldır kısmı için kullanılan bir ürün diyebiliriz. Burada ayrıca bir fermuar sistemiyle açılan bir alan gibi. Bunun içerisinde de kılıfmış bu aslında. İçerisinde bir astar kılıf daha var. Bu da aslında özellikle terleme gibi durumlarda buranın çıkartılıp yıkanabilmesini sağlıyor. Cihaz hani yıkanmıyor. Burada kılıf kısmı var. Kılıf kısmını çıkartabiliyorsunuz. Ayrıca yine şurada da bir kılıf kısmı görünüyor. Burada da zaten komple çıkıyor kılıf. Burada da cihazın gövdesini yine görüntüleyebiliyoruz. Cihazımız, masaj ayaklarımız burada, kabloları vesaireyi yine burada görüntüleyebiliyorsunuz. Bu alanda komple çıkartılıp yine yıkanabilir diye düşünüyorum. Fakat bu alanın yıkanması pek mümkün değil gibi. Sadece tamirat vesaire için burası açılıyor. Çünkü buradaki kumanda paneli tamamen entegre bir şekilde geldi. Yine burada görüntüleniyor. Şu şekilde de bir çalıştırıp hemen nasıl bir, gördüğünüz gibi bir örümcek yapısıyla sanki masa üzerinde bile bir fark yaratıyor. Yani bu nasıl masaj yaptığını fark edebiliyorsunuz. Şu alanlar geriye ve yukarı giderek geliyor. Şu alanlar ise sadece aşağı yukarı, tamamen sırt kısmı için bu şekilde geliyor. Şu şekilde omuz kısmına da ya da baldır kısmına da takabiliriz. Sırt çantası formunda yapılması ve kablosuz olması artı bir avantaj. Tabii ki belirttiğim gibi çok gerekli mi? Burası soru işareti. Bence hani çok gerekli bir ürün de değil.
Tabii ki karar sizlerin. Biz ürünü inceledik. Genel hatlarıyla fena değil ama hani perfect de diyebileceğimiz bir ürün değil. Yani muhteşem bir masaj yapıyor diyemeyiz. Burada özellikle işte boyun fıtığı olan arkadaşlar olabilir. Yine bu boyun fıtığı olan arkadaşlar da direkt bunu alıp da kullanmasın. Tabii ki doktor tavsiyesi, çünkü fıtık çok önemli bir şey. Doktorunuza ya da sağlık kuruluşuna danışmanız gerekiyor. Çünkü hani bu tarz cihazlar medikal cihazlar değil. Tamamen Çin'de bir yapıya göre üretiliyor. Hani %100 masaj yapıyor da diyemeyiz. Ne yaptı da belli diye sıkıştırıyor, birazcık kaldırıyor gibi düşünebilirsiniz. Buna göre hani almanız lazım. Doktor tavsiyesi varsa, çünkü boyun fıtığı olan arkadaşlarda da sıkıntı ve hafif tutulma, ağrı vesaire varsa kullanılabilir ama sadece onun için kullanılabilir. Onun dışında başka bir şeye de yaradığını çok düşünmüyorum. Bugünkü anlatacaklarımız bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Sizler bu ürünle ilgili neler düşünüyorsunuz? Eğer sizler kullanıyorsanız lütfen yorumlar kısmında buluşalım. Ayrıca bizlere destek olmak için kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve bizlere yine destek olmak için videolarımızı beğenebilirsiniz.